Aman bre derya. Aa, bu kara kızan değil mi? Aa Dilek.
Eyvah babam!
Osman Baba. Eh, ben seni öldürmez miyim kara kızan?
Kaç o bayana kaç!
Kara kızan. Öldüreceğim seni. Öldür. <laughs>
Baba! Baba dur baba! Baba dur! Baba sen ne yaptın baba? Ne olur? Aa! Aa! O bayana! O bayana yaptılar beni!
Öldü mü öldü mü?
İyileşti, ne yaptın? Öldürdün mü kızını? Ya Osman ne yaptın? Hapislerde çürüyeceksin şimdi.
Korkutmak için yaptım ben, frene bastım fren tutmadı.
Anam, e, hastaneye götürmemiz lazım.
Hemen bagaja koyun, içerisi kirlenmesin.
Ay, hadi kaldır kara kızan. Kaldır. Ay, yürü. Yardım etsene biraz. Ay, ay.
Efendim Safiye.
Ah ah durmayasın Nuri abi başımıza.